Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvilel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizkan tayyiben ve amelen mutekabbilen. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden ister, yine bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bilmediklerini öğrettiğin gibi bize de bilmediklerimizi öğret, öğrendiklerimizle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vel âkibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah Abdülaziz El-Kari El-Buhari'nin İlim Tahsilinde Temel Kurallar isimli kitabından 7. kuralı okuyup anlamaya çalışacağız. Okumuş olduğumuz bu bölümle biz ilim basamaklarının sırayla çıkılması gerektiğini anlayıp ve belirli bir şekilde ilmimizin yettiği kadarıyla şunu algılamamız gerekmekte. İlim basamaklarının belirli bir sırası vardır. Bu sırayı insan takip etmesi lazım. İnsan bu sırayı takip etmeden belirli bir şekilde üst seviyelere gelemez. Üst seviyelere gelmesi için bu basamakları titizce yerine getirmesi gerekmekte. Ve Müslümanların belirli bir şekilde ilim tahsiline gerekli önemi ve hassasiyeti göstermesi lazım. Zira içinde yaşamış olduğumuz ortamda ilme gerekli ehemmiyet gösterilmemekte, ilim ehlinin gerekli değeri yanımızda olmamakta. Oysa ki ilim ehli bizim belirli bir şekilde yanımızda üstün derece ve mevkiye sahip olmaları lazım. İlim tahsilinde belirli bir şekilde üst seviyede yer almış olan alimlerin görüşleri bizim için önemlidir. Oysa ki bugün biz alimlerin görüşlerine gerekli olan değeri, gerekli olan hassasiyeti göstermemekteyiz. Herhangi bir alimi taklit ederken veya herhangi bir alimin fetvasına, sözüne, çıkarımına uyarken diğer alimin o fetvaya binaen başka söylemiş olduğu sözü ihmal etmekte veya o alimin o görüşünden uzaklaşmaktayız. Oysa ki bizim yapmamız gereken falan alime göre, İmam Ebu Hanife'ye göre veya Ahmet İbni Hanbel'e göre böyleyken İmam Şafii rahmetullahi aleyhe göre veya Ahmet bin Hanbel'e göre veya İbni Teymiye rahmetullahi aleyhe göre veya İbni Kayyım'a göre de böyleymiş. Sen istediğin şekilde bu fetvalardan birine uyabilirsin şeklinde bir yaklaşımımız olması lazım. O yüzden ilim basamaklarını sırayla çıkmak bizim için çok önemlidir kardeşler. Evet, 7. kuralda Allah Azze ve Celle'nin dininde fıkıh sahibi olmak ve şer'i ilim talebi konusunda en önemli kurallardan biri olduğunu hatırlatmakta alim. Çünkü bu kuralın eğitim alanında hepimizin farkında olduğu çağdaş bir olguya değinmektedir.
Bu noktadaki kural şudur: İlim adamlarının terimleştirdikleri öğrenim basamakları konusunda hırslı olacaksınız. Bu öğrenim merdiveninin basamaklarını sırasıyla çıkmada titiz davranacaksınız. İlme sıçrayıp atlamakla nail olunmaz. Duvarın tepesinden sıçradığın zaman ayağın kayıverir ve öğrenim alanında tepe üstü düşüverirsin. Böyle bir durumda kendi nefsinden başkasını kınama. Çünkü olması gerektiği şekilde evlere kapılarından gelmek yerine duvarın üstünden aşmaya çalışmışsındır. Oysa ki insanın belirli bir şekilde alimlerin ilim basamaklarını teyit etmesi veya ortaya koyması noktasındaki durumunu bizim algılamamız, öğrenmemiz ve araştırmamız gerekmekte. O noktada bilgi sahibi olmaya çalışmamız lazım kardeşler. Öğrenim basamağından ve bu basamakları sırayla çıkmaktan müstahni kalmaya çalışırsan ebediyen fıkha ulaşamazsın kardeşim. Fıkıh elde edemezsin. Öğrenim basamakları ile neyi kastediyoruz biz? Yorulmadan, emek sarf etmeden ilme ve fıkha nail olacağı kuruntusuna kapılıp öncekilerin eserlerine ihtiyaç duymayanlar veya sadece azıcık kitaba yönelip diğerlerinden vazgeçenler. Fıkıh talebelerinden kimisinin Takrib-ü Tehzib ve Neylül Evtar ile yetinip bu iki esere kafasını gömen kimseler bulunduğunu müşahede edebiliriz. Böyleleri Takrib-ü Tehzib'in temsil ettiği rivayet veya rical ilmi, El Münteha ve onun şerhi Neylül Evtar'ın temsil ettiği ahkam delilleri ilminin kendisini öğrenim merdiveninin geri kalan tüm basamaklarından müstahni kaldığını sanmaktadır, kıldığını sanmaktadır. Bir keresinde Riyad'da düzenlenen büyük bir kitap fuarında ilim talebelerinin satın almış oldukları kitapları incelemek üzere bulunmuştum. Daha bıyıkları bile terlememiş bir gence ilişti gözüm. İki poşet dolusu kitap taşıyordu. Durdurdum, selam verdim ve satın aldığı kitapları sordum. Sahih-i Buhari, Şerh-i Fethül Bari, Ez-Zehebi'nin ilim adamları, halifeler ve benzeri şahsiyetlerin biyografileri ile ilgili 25 ciltlik rical ilmine dair eseri Siyeru Alamin Nübela almıştı. Hayret doğrusu bu gencin yaşı henüz kendisi için ilmi bir temel kuracak kadar değil. Zorunlu olan ilmi konuları öğrenecek yaşta. Buna rağmen bu devasa ilmi ansiklopedilerin seviyesine sıçrayıvermiş. Bu seviye insanın ancak öğrenim basamaklarını bir bir kat etmesinden sonra ulaşabileceği bir seviyedir. Bu öğrenim basamaklarından fıkıh talebesinin sağlam ve sahih ilmi bir temel kurmada hırslı olması gerekir. Her ilmin öncelikli konularını öğrenmekle işe başlamalıdır. İkinci kuralda belirtmiş olduğumuz gibi her bir Müslümanın öğrenmesi gereken ilimlerin başında tevhid ve fıkıh gelir kardeşler. Tevhid bilgisi ve fıkıh bilgisi ön planda olmayan kardeşlerin yapmış olduğu birçok hatalar ve yanlışlıklar olur. Öyleyse ey fıkıh talebeleri, bu ikisi ile işe koyulmalısınız. Üçüncü kural da ashab ve ashabın yolunda giden imamlar ve alimler demek olan selef yöntemi üzere iman, fıkhının yani tevhidi öğrenmenizin gerektiğini söylemiştim. Öyleyse tevhid ile ilgili fıkhınızı şu kitaplardan edinebilirsiniz. Şeyh Muhammed bin Abdülvahhab'ın rahimehullah'ın Kitab-ı Tevhidi, tevhid ve imanın bazı zaruri meselelerini temellendirdiği El-Usulüs Selase ve Mesailül Cahiliye gibi risaleleri. Daha sonra Şeyhülislam İbn Teymiye el-Harrani et-Dimeşki'nin El-Vasıtiye, El-Hameviye ve Et-Tetmuriye gibi eserlerine intikal edebilirsiniz. Bu eserleri kavrayıp anladıktan sonra şu eserlere geçebilirsiniz. Ebu Cafer Ahmet bin Muhammed bin Sellame El-Ezdi, El-Mısri, Et-Tahavi, El-Hanefiye ve El-Akidetü Tahaviye ve İbni Ebil İz El-Hanefi Ali bin Muhammed Et-Dimeşki tarafından yapılan şerhi. Evet, Şeyhülislam Muhammed bin Abdülvahhab bin Süleyman Et-Temimi En-Necdi El-Hanbeli'dir. Önce Necd ve Arap Yarımadası'nda ve oradan bütün ümmetin içinde Hicri 13. ve 14. yüzyıllarda tevhid uyanışının öncüsü olmuştur. Ve 1206 Hicri yılında da vefat etmiştir bu alim. Rabbim bizi Firdevs cennetinde komşu etsin inşallah bu alime. Şeyhülislam Ahmet bin Abdülhalim bin Abdüsselam En-Nümeyri El-Harrani Et-Dimeşki El-Hanbeli'dir. İslam tarihinde mücedditlerden biridir. İslam düşüncesinde Selefi ekolün en önemli ilim adamlarından sayılır. 728 Hicri senesinde Dimaşk kalesinde hapsedilmişken vefat etmiştir. Rabbim bizi de bu alime Firdevs cennetinde inşallah komşu eyler kardeşler. Tahavi akidesini bu şerhi ile birlikte anlayıp iyice belleyince ve imam fıkhı ile ilgili daha geniş malumat elde etmek istediğinizde Sahih Buhari, Sahih Müslim, Sünen-i Ebi Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Darimi ve benzeri ana sünnet kaynaklarından iman, tevhid ve sünnete sarılmakla ilgili babları inceleyerek okuyabilirsiniz. En başta öğrenmeniz gereken tevhid ilmi ile ilmi öğrenim basamakları işte bunlardır. Evet, alim bize neyi tavsiye ediyor kardeşler, neyi gösteriyor ilim basamaklarında? İlk başta diyor tevhid ile Abdülvahhab rahmetullahi aleyhin Kitab-ı Tevhidini ve İbn-i Teymiye El-Harrani Et-Dimeşkin, El-Vasitiye, El-Hameviye ve Tetmuriye gibi eserlerine intikal edebilirsiniz. Daha sonra da Muhammed bin Sellame el-Ezdi el-Mısri et-Tahavi el-Hanefiye'nin El-Akidetü Tahaviye ve İbni Ebil İz el-Hanefi Ali bin Muhammed et-Dimeşki'nin kitabına sarılabilirsiniz. Daha sonra da hadis kitaplarına yönelip hadis kitaplarından Sahih-i Buhari'den, Sahih-i Müslim'den, Sünen-i Ebu Davud'dan, Tirmiz'den, İbn-i Mace'den, Darimi'den ve benzeri ana sünnet kaynaklardan iman ve tevhid ve sünnete sarılmakla ilgili babları inceleyerek ilme başlayabilirsiniz. Sizin tevhid ilmi ile ilgili öğrenim basamakları işte bunlardır diyor. Biz de inşallah akide kitaplarını ve arkasından sünnet kitaplarını belirli bir şekilde incelemeli, okumalı, öğrenmeye çalışmalı ve o noktada bilgi sahibi olmamız gerekmekte kardeşler. Şeriat fıkhı, ahkam fıkhı ile ilgili olarak ise <clears throat> dördüncü kuralda sizleri şer'i ahkam fıkhına ulaştıracak en doğru yolun ve en suratlı vesilenin mezheplilik, yani dört mezhepten birinin tercih edilmesi olduğunu belirtmiştik. Bu durumda fıkıhla ilgili olarak öğrenim basamaklarına o mezhebe ait net ve kolay anlaşılan İbn Arefe ve benzerlerinin grift ifadeleri gibi lafzi zorluklar içermeyen metinlerden birini seçerek işe başlamalısınız. Hanefi mezhebi alanında sizin için İbn Kudame el-Makdisi el-Cemmaili et-Dimeşki Ebi Muhammed bin Abdullah bin Muhammed Hicri 620 yılında vefat etmiş. Umdetül Fıkıh adlı eseri tercih ettim veya Şeyh İbrahim bin Muhammed bin Salim bin Davyan'ın Hicri 1353 yılında vefat etmiş. Rabbim bizi bu alimlere Firdevs cennetinde komşu eder inşallah. Menarus Sebil adlı eserini tercih ederim. Onun bu kitabı Şeyh Meri bin Yusuf'un Hicri 1033 yılında vefat etmiş. Metnut Delil'in bir şerhidir. Yahut da El-Mukni'nin ihtisarı olan Zadül Mustakni tercih ederim. Bu eserin müellifi Musa bin Ahmet el-Hacavi'dir. Hicri 960 yılında vefat etmiştir. Rabbim bizi bu alimlere komşu etsin Firdevs cennetinde inşallah. Bu üç metinden birini kavradığınızda özellikle de ibadetler, alışveriş, nikah ve benzeri konularla ilgili zaruri olan ahkam ve meseleleri edinmiş olursunuz. Bu suretle El-Kafi ve El-Mukni adlı eserlere intikal etme imkanını elde edersiniz. Bütün bunları bitirdiğinizde üçüncü merhalede El-Muğni'ye ulaşmış olursunuz. Bu eserlerin üçü de İbn Kudame Rahimahullah'a aittir. Rabbim bizi Firdevs cennetinde komşu etsin inşallah bu alimlere de. Maliki mezhebinden iseniz İbni Ebi Zeyd el-Kayravani, Ebi Muhammed Abdullah bin Abdurrahman Hicri 386 yılında vefat etmiştir. Er-Risale adlı eserle işe başlayabilirsiniz. Bu eser Maliki ilmi talebelerinin mezhepleri ile ilgili fıkıh eğitiminde başlangıç metni olarak alıştıkları bir eserdir. Şafi mezhebinden iseniz Nevevi Ebu Zekeriya Yahya bin Şerefe Hicri 676 yılında vefat etmiştir. El-Minhaç veya Ebu İshak Eş-Şirazi İbrahim bin Ali Yusuf'un Hicri 476 yılında vefat etmiştir. El-Mühezzeb adlı eseri ile işe başlamalısınız. Bu eser Nevevi tarafından El-Mecmu adını taşıyan ve mukayeseli fıkıh ansiklopedilerinden sayılan o büyük eserinde şerh edilmiş olan metindir. Hanefi iseniz El-Merginani Burhanettin Ali bin Ebi Bekir Hicri 593 yılında vefat etmiştir. Ait El-Hidaye ile işe başlamalısınız. Bu eser Hanefi fıkhına dair en nefis, en değerli ve fıkıhla delilleri en fazla ihtiva eden metinlerden biridir. Bu eserle ilgili birçok şerh çalışması vardır. El-Kemal bin El-Humam'ın Fethül Kadir ile El-Bedrul Ayni'nin El-Binayesi bu şerhleri en faydalılarındandır. Bu fıkıh metinleri ile işe başlarsınız. Bunları okur, ders yapar, mümkün olursa ezberlersiniz kardeşler. Evet, Rabbim bizi bu alemlere de Firdevs cennetinde komşu etsin inşallah. Bu metinler şer'i mesele ve hükümleri özet olarak size sunarlar. Bu metinler içinde en güzel olanlara Hanbeli mezhebinden olan İbn-i Kudame'nin Umdetül Fıkhı ve Hanefi mezhebinden olan El-Merginani'nin El-Hidayesi gibi şer'i hükümle birlikte ara sıra da olsa delili zikreden metinlerdir. Bu metinler şer'i hükümlerle ilgili kapsamlı bir özet sunan ve bu ahkamı sizleri hayrete düşürmeyecek şekilde yeni başlayanlara uygun, kolay ve basit bir üslupla anlaşılmasını zorlaştırmayacak biçimde delillerle doyuran metinlerdir. Mezheplere ait bu fıkhi metinler vasıtasıyla fıkıh edinilmesi ile başka bir şey daha fıkıh dili terminolojisi kazanmış olursunuz. Çünkü bu metinler yüksek bir fıkhi ilmi dille kaleme alınmıştır. Kendi ilmi diliniz varsa şayet daha da güzelleşir ve gelişir. Her bir kelimeyi hesap eden, boş konuşmayan, tekrar edip durmayan, faydası olmayan şeyleri söyleyip durmayan bir fıkıh talebesi haline gelirsiniz. Çünkü fıkhi metinlerle ilgili olarak fıkıhçıların adeti genelde herhangi bir mesele veya hükme delalet edecek kelimeyi yerli yerine koymaktır. Alet ilimleri ile ilgili olarak ise tecvid bu ilimle ilgili temel dayanak direkt hocanın mükri ağzından öğrenmektir. Kur'an tecvidinden başlıca araç budur. Fakat bu sanatın alimleri telaffuzun düzgünleştirilmesi ile alakalı tecvid babları konularını özet olarak veren Muhtasar bir kitaptan istifade ederek de tecvidin öğrenilmesini hoş karşılamışlardır. İlimlerin gaye ilimleri ve alet ilimleri olarak taksim edilmesi istilahi bir taksimdir. Bu taksimi ikinci kaidede her bir ilim talebesinin gayesi imanını ve amelini tashih etmektir şeklinde ifade etmiş olduğumuz kural üzerine bina ettik. Buna göre gaye ilimleri tevhid ve fıkıh ilimleri ile sınırlıdır. Tefsir ilmi, hadis ilminin dirayet kısmı, siyer-i nebevi ilmi de gaye ilimler ile alakalı olduğu için bunlara katılır. Vesile ya da alet ilimleri ise bu şekilde isimlendirmemizin nedeni gaye ilimlerin anlaşılmasında birer vesile ve araç olmaları dolayısıyladır. Fıkıh usulü, fıkıh hadis istilahları, mustalah ve rivayet ilimleri hadise ulaşılmasına, Kur'an ilimleri ve tefsir usulü Kur'an'ın anlaşılmasına ve tefsirine, tecvid Kur'an tilavetinin düzgün şekilde yapılabilmesine, nahiv, sarf, belagat, tenkit edebi metinler, aruz ve benzeri Arap dili ile alakalı diğer ilimler de Kur'an ve hadisin anlaşılmasını ve bu suretle her iki çeşidiyle fıkha ulaşılmasını mümkün kılan Arap dilinin en iyi şekilde öğrenilmesine vesiledir kardeşler. Evet, bu ilimle ilgili ilmin hüküm ve meselelerini ezberlemeye en güzel yardım edecek olanlar manzum eserlerdir. Kaleme alınmış en güzel manzum eserlerden biri El-Mukaddimetül Cezariye'dir. Bu ilimle ilgili olarak yeni başlayanlar ve bu sanatın meselelerinde fazla derinleşmeden Kur'an telaffuzlarını düzeltmek isteyenler için Et-Tecvidül Müyesser adlı bir eser telif ettim. Bu nedenle özet olarak bu kitapta telaffuzla alakası bulunmayan bablara, meselelere ve çeşitlere yer vermedim. Daha sonra da öğrenilmesini kolaylaştırmak amacıyla aynı kitabı kendi sesimle kasetlere kaydettim. Bu ilmin meselelerinde daha geniş malumat edinmek isteyenler için de Kavaidü Tecvid adlı eserimi kaleme aldım. El-Mukaddimetül Cezeriye'yi harflerin mahreçleri ve sıfatları ile ilgili olarak El-Hakani ve Es-Sehevi kasidelerini şerh ettim. Bütün bu eserler matbu olarak mevcuttur. Nahiv, sarf, fıkıh talebeleri günümüze dek El-Acurumiye'yi öğrenmekle işe başlamaya adet edinmişlerdir. Bu eser üzerinde iyi bir tedrisattan sonra Zemahşeri'nin Mulhatul İrab adlı esere intikal ederler. Bu manzum eserlerden sonra da Elfiyetü İbn Malik'e geçerler. Talebenin daha ömrü ve azmi varsa ve bu ilim dalında daha da derinleşmek istiyorsa zaruri ilimleri bitirdikten sonra İbn Malik'e ait olan El-Kafiyetü Şafiye'yi ders olarak okur ve ezberlerler. Küçük yaştaki çocuklar için yönlendirilecekleri telkini ile öğrenmelerinin daha güzel olduğu görüşündeyiz. Çünkü çocuk direkt hocanın ağzından basit ve kolay bir şekilde öğrenebilir. Şeyh Süleyman El-Cemzuriye'ye ait Tuhfetül Atfal ve Gilman fi Tecvidil Kur'an adlı eserini ezberletilmesini de önermekteyiz. Bu eser küçük çocuklara uygun, hacmi küçük, kolay ve akıcı bir manzumedir. Müellif Zemahşeri'ye ait olduğu belirtilmektedir. Bu Mulhatül İrab adlı eserin. Ve mustalah hadis terimleri El Beykuniye ile işe başlarlar. Bu eseri iyice belleyip ezberledikten sonra Hafız İbn Hacer'in Nuhbetül Fikir adlı eserine geçerler. Bunu da iyice belledikten sonra hadis ilimleri alanında İbn Salah'ın mukaddimesine ya da Hafız İbn Kesir'in Ulumul Hadisine intikal ederler. Daha da sonra bu ilim dalında derinleşmek isteyen olursa Hafız el-Iraki'nin Elfiyesi, Suyuti'nin Elfiyesi ve benzeri geniş ve manzum eserlerden istifade edebilirler. Hadis istilahları konusunda en güzel hacimli eserlerden biri Nevevi rahmetullahi aleyhin Tetribur Ravi adlı eseri ve Es-Sani'nin Tavdihül Efkarı'dır. Fıkıh usulü. Fıkıh talebeleri fıkıh usulü konusunda özet metinlerden biri ile işe başlamayı adet edinmişlerdir. Hanbeli iseniz İbn Kudame'nin Ravdatün Nazır adlı eseri, Şafi veya Maliki iseniz İmamül Harameyn'in El Varakatı, Hanefi iseniz Hafızüddin En-Nesefi olarak tanınan Nesefi Ebul Berakat Abdullah bin Ahmet'in Hicri 710 yılında vefat etmiştir. El Menar'ı okumalısınız. Tefsir önce Celaleyn tefsiri ile işe başlarlar. Bundan sonra Beydavi tefsiri, sonra İbn Kesir tefsiri gelir. Şayet İbn Kesir tefsirinin Celaleyn ve Beydavi tefsirinden sonra gelmesinden hoşnut olmazsanız şunu ifade etmek isterim. İbn Kesir tefsirinde İsrailiyat ve basiretli ilim talebesinin çözebileceği hadis rivayetleri vardır. Evet, bu iki eser Celaleyn ve Beydavi tefsirleri en değerli ve ilim talebesi için en faydalı tefsirlerdendir. Çünkü üsluplarındaki sağlamlık ve ibarelerindeki incelikle birlikte lügat, irab, nuzul sebepleri, ayetlerin manaları ve benzeri tefsirlerle ilgili birçok gayeyi içermektedirler. İçerdikleri eşariliğe ait hususlara da talebenin hocası dikkat çekecektir. Bununla birlikte İbn Kesir tefsirinde iraba, lügata ve fıkıh ahkama daha az itina göstermiştir. Ancak fikir sağlamlığı, mananın doğru tefsir edilmesi ve mesur haberlere itimadı bakımından ayrıcalıklı bir tefsirdir. İbn Cerir ve İbn Ebi Hatim'den alıntıdır. Yoksa İbn Kesir tefsiri elbette en değerli tefsirlerden biridir. Hadis, Hafız Abdülgani bin Abdülvahid el-Cemmaili el-Makdisi'ye ait Hicri 600 yılında vefat etmiştir bu alim. Umdetül Ahkam veya Hafız İbn Hacer el-Askalani'nin Buluğul Meram adlı eseri ile yahut da ahkam hadisleri alanında telif edilmiş kitaplar gibi ahkam delillerine dair metinlerle işe başlarlar. Bu şekilde bir temel oluşturulması ve öğrenim basamaklarının sıra ile çıkılması her bir fıkıh talebesi için zorunludur kardeşler. Biz de bu baştaki söylenen akaid kitaplarını ve hadis kitaplarını okumalı, arkasından fıkıh usulü noktasında bilgi sahibi olmamız gerekmekte. Bunlar bizim için gereklidir kardeşler. Alim bize bunları ne yapmış? Açıklamış, izah etmiş ve bunları okumamız gerektiğini bize bildirmiştir. Abdülvahhab'ın Kitab-ı Tevhidi veya tevhid ve imanın bazı zaruri meselelerini temellendirdiği El-Usulüs Selase ve Mesailül Cahiliye gibi risaleleri, daha sonra da Şeyhülislam İbn Teymiye rahmetullahi aleyhin El-Vasıtiye, El-Hameviye ve Et-Tetmuriye gibi eserlerine intikal etmemiz gerektiğini bildirmiş. Arkasından Ebu Cafer, Ahmet bin Muhammed bin Sellame el-Ezdi, El-Mısır, Et-Tahavi el-Hanefiye'ye ait El-Akidetü Tahaviye ve İbni Ebil İz El-Hanefi Ali bin Muhammed Et-Dimeşki tarafından yapılan şerhini okuyabilirsiniz demiş. Arkasından da hadis kaynaklarına Tahavi akidesinden bu şerhi ile birlikte anlayıp iyice belirledikten sonra iman fıkhı ile ilgili daha geniş malumat elde etmek için Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslüm, Sünen-i Ebi Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Darimi ve benzeri ana sünnet kaynaklarından iman ve tevhid ve sünnete sarılmakla ilgili babları okumanız gerekir diye ne yapmış? Alim bize ilim basamaklarını bize göstermiştir kardeşler. Biz de o doğrultuda işe başlamamız gerekmekte. Ama biz işe belirli bir şekilde sırasıyla başlamaktan uzağız. İşe inşallah sırasıyla başlayan kardeşlerden oluruz hepimiz ve insanları belirli bir şekilde ilmin ehemmiyeti noktasında bilgilendirir, ilme yönelmeleri gerektiğini, bu kaynakları okumaları gerektiğini onlara tavsiye eder. Onların da ilim kaynaklarına yönelip Kur'an ve sünnet noktasında bilgilerinin artmasını tavsiye eder, nasihat ederiz. Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize şu hadisi rivayet ediyordu. Gâlallahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekûlü et-dinun nasihatu, et-dinun nasihatu, et-dinun nasihatu buyuruyordu. Din nasihattır, din nasihattır, din nasihattır diyordu. Biz de bu doğrultuda inşallah nasihat eden kardeşlerden oluruz İnşallah.
Bu şekilde bir temel oluşturulması, öğrenim basamaklarının sıra ile çıkılması her bir fıkıh talebesi için zorunludur kardeşler. Bundan sonra istediği konuda tercih ettiği ilim alanında derinleşsin, geniş malumatlar edinsin. Burada zikretmediğimiz daha başka ilimler de vardır. Feraiz, bu ilim ile ilgili talebesinin başlayacağı en güzel metin, Ebu Abdullah Muhammed bin Ali er-Rehabi'nin Hicri 577 yılında vefat etmiştir. Nazmı olan Er-Rehabiye'dir. Bundan sonra bu ilimle ilgili kolayına gelen daha geniş eserlere intikal edebilir. Belagat, bu alandaki temel eserler Et-Telhis ve Şerhlerdir. Et-Telhis El-Kazvini Eşşafi Muhammed Abdurrahman'a Hicri 739 yılında vefat etmiştir. Miyani ve Beyan ilimleri ile ilgili El-Miftah adlı kitabının özetidir kardeşler. Son olarak şöyle söyleyelim, biraz uzun oldu. İnşallah hakkınızı helal edin ve bu noktayı da anlamaya çalışalım. Dikkatimizi buraya verelim inşallah. İfade etmiş olduğumuz gibi bu basamakların muhafaza edilmesi gerekmektedir kardeşler. İlim duvarlarını atlayarak hemen aşıvermeye kalkışmayın. Evlere kapılarından girin. Bu ilmi temellendirmeyi sağlam bir şekilde yaptığınız takdirde içtihat ilimlerine ulaşırsınız. Hala yüksek bir azmin, üstün bir yeteneğin varsa içtihat ilimlerini öğren. Mesela tahriç ilmi, isnat ve rivayet ilmi, rical ilmi, Hafız İbn Hacer'in Fethül Bari bin Şerhi, Sahihil Buharisi, Nevevi'nin Şerhü Sahihi Müslimi, Ayni'nin Umdetül Karisi gibi büyük hadis şerhleri, ilmi ansiklopedik eserler, mezhepler arası mukayeseli fıkıh ansiklopedileri, ihtilaf kitapları, mezheplerin delilleri ve buna benzer hacimli ana fıkıh kaynaklarını okuyup inceleyebilirsiniz. İlim talebinde bu kaynakları okumak için de şunu belirtelim. İlk önce ilmin basamaklarını aşmalıyız kardeşler. İlim talebinde Selefi Salihinin izlediği basamakların korunması gerekmektedir. Aksi halde aceleci davranarak duvarların tepesinden atlamaya kalkan ilim talebesinin bidatler içerisine düşmesinden endişe edilir. Neden? Çünkü bu durumda yanlış anlayışlara düşmesinden korkulur. Biz yanlış anlaşılmalara, yanlış anlaşmaya düşmekten uzaklaşmak için ilim basamaklarını takip etmeli, ilim basamaklarını öğrenmeli ve hayatımızı ilim basamaklarına göre ilmimizi derinleştirmeliyiz ve o doğrultuda bilgi sahibi olmalıyız kardeşler. İnşallah okuyup dinlediklerimizle ilim basamaklarına yönelmeyi Rabbim bize nasip eder. Rabbim ilimde derinleşenlerden eyler bizi, ilim ehlinden eder. Zira ilim ehlinden olmak, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Bir kişi evinden veya yurdundan ilim tahsili için uzaklaşırsa o kişinin İlim tahsili için bulunmuş olduğu her anı ibadettir buyuruyor. Biz de inşallah o durumda olduğumuz zaman yapmış olduğumuz her işlemler ibadet konumunda olacaktır. Rabbim bizi ibadet edenlerden, belirli bir şekilde ilme yönelenlerden eylesin inşallah. Okuyup dinlediklerimiz bize inşallah kalıcı bir bilgi olarak kalır kardeşler ve buna doğru çevremizdeki yanlışlıkları düzeltir. Belirli bir şekilde ilim basamakları tahsil etmemiş olan kişilerin ilimle ilgili söylemiş oldukları sözlerinin üzerine titizce durmaz. Onların ilme yönelmeleri gerektiğini hatırlatır ve ilim tahsilinin ne kadar önemli olduğunu onlara söyleriz. Zira biz ilim tahsilinde basamaklı bir şekilde ilim tahsil edilmesi gerektiğini öğrenmiş bulunmaktayız ve inşallah bu basamakları da biz sırasıyla çıkanlardan oluruz kardeşler. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etubu ileyk.